Florya arazisi için şartname artık her şey hazır. Galatasaray Başkanı ve yöneticileri şartnameyi alacak inşaat şirketleriyle önce görüşmeler yapıyor. Yani kimlerin gireceğini biliyor. İki tane, bir tanesi zaten daha önce belliydi. Galatasaray'ın da sponsorlarından Pacific Holding ilk şartnameyi almayı kabul eden yani ihaleye girecek firmalardan bir tanesiydi. İkinci firma da belli oldu. Folkart. İzmir'de Sayın Başkan birkaç gün içinde İzmir'e gidecek. Folkart'la İzmir'de görüşecek. Folkart da Galatasaray'ın Florya arazisi için yapılacak ihaleye girme kararı aldı. Önce Pacific Holding, ardından Folkart. Ya aşağı yukarı 10'a yakın minimum firmayla şartname almasını planlıyor Galatasaray.
10.
10'a yakın planlıyorlar. Ve buradan işte ne kadar Galatasaray'ın lehine bir sonuç çıkartırızın çalışmasını yapıyorlar. Onu söyleyeyim.
Beklenti 500 milyon dolar minimum mu?
450-500 milyon dolar minimum. Yani orayı da şöyle hesaplıyorlar. 8 bin dolar olsa metrekaresi 8, 8 evet.
100 bin metrekare değil mi? 100 bin metre.
Ne kadar yapıyor abi? O 800 milyon dolar yapıyor.
800 yapıyor. Bütün ciro 800 milyon dolar oluyor.
Ama işte o 8 binden hesaplanırsa, 10 binden hesaplarsam 1 milyar oluyor.
Abi.